Minecraft'taki en güçlü süper kahraman kim? Örümcek Adam mı yoksa Batman mi? Iron Man mi yoksa Flash mı? Minecraft'taki en güçlü sekiz süper kahramanı bulduk ve hepsini savaştırıp en güçlü süper kahramanı seçiyoruz. İlk savaş Batman Iron Man'e karşı. Arkadaşlar Minecraft'taki en güçlü süper kahraman kim? Bu videoda bu sorunun cevabını göreceksiniz. Bunları birbiriyle savaştırıyoruz. Bakalım arkadaşlar. Bunun sonucunda en güçlü süper kahramanı görecek ve karşımda bana dümbük eşlik edecek arkadaşlar. Geldi görüyorsunuz Iron Man olarak.
Hoppala.
Oo arkadaşlar çok güzel.
Bak bakalım kim geldi. Ezeli düşmanın Iron Man.
<laughs> Iron <laughs> Bakalım dümbük.
<laughs> Şunun tadına bakacaksın bugün.
Şşş, sıkma oğlum. Başladı mı? Başladı mı? Gel başladı.
Başlasın mı?
Gel başladı dümbük. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Gel gel.
Savaş başladı. Gel dümbük gel.
Hadi bakalım. Erken bir başlangıç yaptım senin için. Çünkü sana bir hediyem var.
Gel bak.
Tut.
Donduracağım arkadaşlar bunu. Arkadaşlar ben kaybolurum. Ben Batman'im. Hayır.
Nereye kayboluyorsun?
Hayır.
Buraya gel.
Hayır. Kaç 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 kaç.
Buraya gel. Buraya gel.
Kaç. Kayboldum arkadaşlar.
Gel gel gel.
Bu enayi beni göremiyor şu anda. Göremiyor arkadaşlar. Saklandım. Kaçtım kaçtım. Enayi. Enayi enayi enayi.
Nerede?
<laughs> Enayi. Ha, buldu arkadaşlar beni. Kaçma gel buraya. Kaçma. Kaçma. Baban geldi.
Öldürteceğim sana. Gel.
Gel buraya gel. Hayır. Kaçma.
<laughs> Yemez.
Kaçma kaçma.
Nasıl sen kaçma oğlum?
Gel buraya. Benim adaletin yumruklarından kaçamayacaksın Dümbük. Adaletin yumrukları.
Al sana adalet o zaman. Al sana adalet. Gel buraya.
Adaletin yumrukları oğlum bunlar. Adalet.
Lan kimsin şimdi?
Adaletin yumrukları. Gel buraya Dümbük.
Lan yürü git.
Kaçma oğlum kaçma gel.
Gelebiliyor musun lan buraya?
Kaçma gel. Adamsan gelirsin. Adamsan buraya gelirsin. Lan arkamdaymış hayır. Hayır arkamdaymış. Gel gel adam yumruk yumruğa gel. Gel yumruk yumruğa hayır gel ha.
Lan yumruk yumruğa diyorsun, skill atıyorsun oğlum. Hadi gel yumruk yumruğa.
Gel yumruk yumruğa gel.
Adam gibi gel ya. Ölüyorsun.
Hadi başladı başladı. Dümbük arkadaşlar sıkıştırdım dümbüğü nelersin.
Ölüyorum ölüyorum vallahi ölüyorum.
<laughs> Ha, gel buraya. Gel buraya.
Ah hayır.
Hadi gel.
Nerede gördün kaçtın?
Adam yumruk yumruğa gel gel. Tut çık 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 kaçma kaçma.
Gel.
Hadi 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 hadi, hadi arkadaşlar öl öl. Yumruk yumruğa arkadaşlar adam gibi adam gibi zıplattım. Hadi hadi hadi. Hadi yeter artık öl artık. Hadi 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 hadi. Oh işte bu arkadaşlar.
Aa hayır ya.
Batman kazandı. Şimdi ikinci savaşa geçiyoruz. İlk mücadelede Iron Man eleniyor ve Batman yarı finale geçiyor ve şimdi ikinci savaştayız. Kaptan Amerika Firestorm'a karşı. Firestorm Kaptan Amerika'ya karşı, bakalım hangisi kazanacak. Baksanız arkadaşlar kıyafetlerini göstereyim.
Hop.
Dur ya.
Ha, kıyafetlerim var.
Dur.
Lan yakıyorsun.
Arkadaşlar baksanıza arkadaşlar.
Aa. Ya,
İki tane kalkanı falan var ve benim kafam alev almış durumda.
ya yakışmadı mı arkana bak. Tam benlik bir karakter ha.
Acayip gözüküyor. Neyse başlıyoruz değil mi? Başla başla başla.
Hop benim kalkanım var sakin.
Dümbük yakacağım seni. Şşş, kalkanı bırak, sırt arkasına geçtim arkadaşlar.
Aa, aa, aa.
Yan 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 yan. Gel buraya gel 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 gel.
Aa, dur.
Gel. <laughs> Arkadaşlar dün bir eziyet çektiriyorum ya. Kaptan Amerika gel, en güçlü kahramanlar. Arkadaşlar bakın tek elimle bile ben bunu yenerim. Nerede bu enayi? Bakın tek elim arkada arkadaşlar. Bak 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 bak. Hayır lan canım gidiyor, hayır. Hayır. Gel buraya Kaptan Amerika gel.
Öleceğim. Hayır. Kalkan. Hayır.
Geber artık oğlum, bu niye bu kadar canı var?
Koru.
<laughs> Ölsene herif.
Canım değil kalkanım var. Ah.
İşte bu, yine Dümbü'yü yendim arkadaşlar.
Yaptım ya.
Yine Firestorm kazandı ve üçüncü savaşa geçiyoruz.
Ah.
İkinci mücadelede Kaptan Amerika eleniyor ve Firestorm yarı finale çıkıyor. Ve şimdi üçüncü savaşta Doktor Octopus Flash'a karşı. Arkadaşlar şimdi üçüncü savaştayız. Doktor Octopus The Flash'ın en üstün haline karşı. Bakın göstereyim size Flash arkadaşlar. Dümbük dur bakayım. Arkadaşlar baksanıza devasa ve ben de Doktor Octopus'um devasa kollarımla.
Şu an beni yenme ihtimalin yüzde bir bile değil.
Evet.
Öyle diyeyim.
Öyle mi diyorsun değil mi?
Beni yenebilirsen helal olsun.
Ama ben diyorum ki hayır. Başladı mı? Gel gel gel. Gel başla.
Gördün mü?
Arkadaşlar çok hızlı başladı ama bilmiyor ki ben Doktor Octopus'um. Neredesin oğlum? Gel. Gel oğlum hadi gel. Adamsın ya, gelirsin Dümbük ha.
Sağa sola saldırıyor. Bak bak bak. Gel buraya TalhaTek. Devran döndü.
<laughs> Gel buraya. Hayır hayır.
Beni görebiliyor musun? Ha?
Gelebiliyorum gel. Gel oğlum gel gel hadi. Adam akıllı savaş savaşma gel. Aha. Aha.
Bak.
<laughs> Şimdi.
Hadi öldür. Öldürsene beni.
Hayır.
Bırak öldüreyim.
Hayır. Arkadaşlar çok uzaktan vurabiliyor.
Gel gel.
Hayır. Üçüncü mücadelede Doktor Octopus kötü bir şekilde eleniyor ve Flash yarı finale yükseliyor. Şimdi dördüncü savaştayız. Spider-Man Anti-Monitor'a karşı. Arkadaşlar şimdi dördüncü savaştayız. Spider-Man Anti-Monitor'a karşı. Dur dümbük Spider-Man'i göstereyim. Arkadaşlar cidden Amazing Spider-Man'deki kostüm.
Şöyle göster bak.
Ve benim karakterim de böyle arkadaşlar. Anti-Monitor kollarında falan borular var.
Şuna bak bir de.
Başlıyoruz. Başladık. Gel buraya.
Başladı mı?
Kaçma gel.
Spider-Man'in olmazsa olmazı nedir biliyorsun değil mi?
Kaçma dümbük.
Binalara atmaktır.
Ha.
Bu ne lan? Ne oluyor ya?
Öyle midir Dümbük ha? Öyle midir Dümbük ha?
Hı.
Öyle midir ha? Öyle mi?
Gelme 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 işte gelme.
Gel buraya, gel buraya. Arkadaşlar büyüdüm, dev modum.
İşlemiyormuş ya.
Devim arkadaşlar şu anda Spider-Man ne kadar küçük.
Oha!
Gel buraya. Gel buraya Spider-Man gel, seni öldüreceğim.
Hayır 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 hayır.
Öldüreceğim, vur. Öl artık Spider-Man, ben anti-monitörüm, anti-monitör, monitör düşmanıyım ben. Vur.
<laughs> O ne lan ne nasıl isim ama? Ha, ha düşüyor.
<laughs>
Lan gelme peşimden artık.
Öl. Öl artık.
Lan bu ne? Aa!
Öldü. Arkadaşlar şimdi yarı finallere geçiyoruz.
Oh.
Dördüncü mücadelede Spider-Man eleniyor ve Anti-Monitor son yarı finalist oluyor. Ve ilk yarı final karşılaşması Flash Firestorm'a karşı. Arkadaşlar şimdi ilk yarı final maçındayız. İlk yarı final maçında ve bir şey fark ettik az önce. Bütün Marvel karakterleri elenmiş. Yazıklar olsun Marvel diyorum. Şimdi ilk savaşta Firestorm Flash'a karşı savaş başladı arkadaşlar. Bakalım hangisi kazanacak.
D C karakter.
Sana öyle bir vuracağım ki oğlum.
Yavaştan.
Ben sen bekle, sen bekle. Neredesin?
İnsene aşağı.
Gel buraya gel. Gel buraya. Adamsın ya.
İn lan in.
Adamsın ya gel. Adamsın ya.
Ya adamın dibiyim. Adamlık ne demek ya?
Gel. Maraba edeceğim seni. Gel. Maraba maraba. Sen maraba bilir misin değil mi? Ha? Gel gel gel. Oğlum arkadaşlar benimle dalga geçiyor. Flash olarak gel buraya.
İnanmıyor bir de ya.
Gel, inanıyorum gel.
<laughs> İnanıyor musun? İnan buna da.
İnanıyorum.
Az sonra öleceksin. Ona inanıyor musun? Ha? İnanıyor mu buna da? Gel.
İnanıyorum lan. Arkadaşlar şu hareketi yaptığım an bunun yapabileceği hiçbir şey yok bana <laughs> karşı, bunu söyleyeyim.
Niye kaçtın yukarı?
Arkadaşlar bunu tek yenmemin gücü sadece mouse spamlamak, gel buraya.
Hadi.
Arkadaşlar normal kılıçlarla kazan savaşsak ben bunu malamak edeceğim ama işte. <laughs> Hadi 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 gel.
Hadi senin için koşmayacağım biraz. Arada bir yarım kalbim gidiyor.
Bu ölümsüz arkadaşlar, ben iki buçuk iki kalple falan savaşıyorum ben buna. Ben bunu nasıl yeneceğim? <laughs> Hayır.
Hadi bakalım.
Hadi.
Benim bir kalbim kaldı. Hayır bir kalbim kaldı.
Yalan. Yalanla tüküreyim.
Bir kalbim kaldı.
Hayır. Hayır. Hayır kaçma. O yarım kalp. Yarım kalp hayır. Çok hayır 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 hayır.
Hayır.
Hayır. Yere düşerek öldüm hayır. Arkadaşlar
Oo, yarım kalbim kaldı.
İkinci, ikinci savaşa geçiyoruz. İlk yarı final karşılaşmasında Firestorm şanssız bir şekilde eleniyor ve Flash finale yükseliyor. Şimdi Batman Anti-Monitor'a karşı. Arkadaşlar şimdi ikinci yarı finaldeyiz. Batman Anti-Monitor'a karşı. Merhaba Dümbük. Merhaba, beni çekiyorsun.
Merhaba kardeşim. Gel diye şöyle bir çektim seni.
<laughs>
<laughs> Yani bu özelliğim de var yani.
Öpeyim mi seni, onu mu istiyorsun? Lan! Lan!
<laughs> Yapıştırdım seni.
Lan bu nasıl oluyor?
<laughs> Hadi yeter.
Neyse arkadaşlar.
Komik.
Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Eğer yeterince fazla abonemiz olursa gerçek hayatta Dümbük'le Superman, Batman ve bütün süper kahramanların kıyafetlerini giyip sokakta dolaşabiliriz. O yüzden hemen gidin aşağı abone olup bu videoya like atın eğer beğendiyseniz. Ki eminim beğenmişsinizdir. Hemen şimdi savaşa başlıyoruz. Bir başla!
Sen şöyle şunu bir al.
Gel oğlum buraya gel.
Ondan sonra pardon.
Gel gel gel.
Bunlar bir dakika.
Gel gel gel.
Bir saniye bir, bir saniye verir misin?
Gel gel gel.
Bir saniye ver misin <laughs> ama?
Gel.
Sen bana bir saniye ver.
Arkadaşlar ben büyüyebiliyorum. Bunun haberi bile yok.
Oo!
Ben büyüyebiliyorum.
Ya hatırladım yine bunu. Ay arkadaş ya.
Kaçma, gel buraya, kaçma.
Yapma yapma. Öleceğim öleceğim yapma yapma yapma.
Kaçma. Kaçma. Batman öldürüyorum arkadaşlar.
Yapma.
Basitsin Batman, basit, kaçma.
Yapma. Yo.
Bu kadar kaçma.
Oha.
Kaçma bu kadar, gel. Gel.
Kaçmaktan başka bir çarem yok. Bu karakter çok güçlü. Ya ben flash aldım mı göreceğim seni kardeşim.
<laughs> Aa, yendim arkadaşlar.
Yok böyle işim var ya.
Şimdi büyük finale geçiyoruz. Anti-Monitor mu kazanır yoksa The Flash mı kazanır? Hep birlikte göreceğiz. Son yarı final karşılaşmasında Batman alaycı bir şekilde yeniliyor ve Anti-Monitor finale yükseliyor. Şimdi büyük final Flash Anti-Monitor'a karşı. Arkadaşlar şimdi finaldeyiz. Anti-Monitor mu kazanacak yoksa The Flash mı? Bu sorunun cevabını göreceğiz. Bakalım hangisi kazanacak? Bu kötü Flash bu arada arkadaşlar. Siyah kötü Flash. İyi Flash değil.
Şu bu diye bunu aldık ya.
üç, iki, bir başla!
Ne yapalım?
Gel buraya.
Hoppala. İşte şimdi babaların savaşı başladı.
Devlerin savaşı arkadaşlar.
Babaların.
Savaş başladı, savaş başladı. Final savaşı.
Hop, asıl baba burada tabii. Asıl baba burada.
Gel buraya gel.
Lazerle yenebilecek misin beni ha?
Gel buraya gel.
Gel.
Gel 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 gel.
Lazer tutar mı lan beni?
Gel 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 gel.
Ha? Aa lazere bak. Lan bitir şunu lan.
<laughs> Biter mi?
Biter mi lan?
Ama senin canın biter, gel buraya.
<laughs> Gel.
Sinirlendim bak. Neyse ben sen dönersin ben de dönerim kardeşim.
<laughs>
O, yapacak bir şey yok ona. Ben daha hızlıyım. Her türlü ben daha hızlıyım yani. Ne oldu?
Gel gel. Sen hızsın ama ben de babayım baba.
Ne oldu?
Gel buraya. Gel buraya.
Hayır. Hayır yavaşlamayacağım.
Gel buraya küçük ufaklık. Gel buraya ufaklık.
İşte bunu yapman daha iyi oldu benim için biliyor musun?
Hayır hayır arkadaşlar, ayaklarıma ayaklarıma vuruyor.
Topu bak.
Arkadaşlar yakalayamıyorum.
<laughs>
Arkadaşlar biraz küçüleyim. Gel oğlum gel, hile falan yok, gel.
Hile falan yoksa gel tamam.
Hadi gel.
Ama varsa hiç gelme.
Gel yumruk yumruğa, sadece yumruk yumruğa, hızını da dev.
Ha tamam.
Arkadaşlar adam gibi yumruklarımızla savaşacağız. Özel güçleri bıraktık.
Adam gibi gel lan. Ben adam değilim çünkü.
Lan.
<laughs> Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Gel gel gel.
Gel buraya gel. Gel gel gel. Adam gibi göstereceğim sana. Gel. Ya bu savaş bitmeyecek galiba.
Gel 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 gel.
Bekle. Bu savaş bitmeyecek.
Gel gel, kaçma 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 gel. Kaçmasana oğlum. <laughs> Lan kaçmasana. Ha adamsın ya, kaçmasana.
Ya sence ben kaçar mıyım?
Adamsın ya, kaçmasana, gel buraya. Adamsın ya.
Bir saniye şimdi. Ben adam <laughs> olduğumu söylüyorum.
Adamsın ya. Gel gel.
Lazer tutan adam mı şimdi? Lazer tutan adam.
Oğlum kaçarsan tutarım tabii.
Gel.
Kaçma gel. Adam gibi yumruklarımla savaş gel.
Kaçıyor muyum sence? Bak bakayım kaçıyor muyum?
Gel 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 gel.
Şuradayım bak. Gö- görüyor musun?
One hour later.
Hadi artık, hadi arkadaşlar.
Beni öldür. Öldür artık beni yeter. Bu acıdan kurtar.
<laughs> Arkadaşlar yemin ederim bir saat sürmüştür yani. Şu an bakıyorum yirmi yedi dakika sürmüş.
Ha?
Kaçma kaçma. Kaçma. <laughs> Vuramıyorum. Aa! Arkadaşlar Anti-Monitor Flash'ı yeniyormuş. Bunu anlamış olduk. Abone olun.
Ya böyle oyun olur mu ya?